Evet, görmüş olduğunuz gibi gelmişler. 2263 tane şu an takipçi ulaşmış durumdayız arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan TikTok'tayız ve TikTok'ta bugün takipçi göndereceğiz arkadaşlar hesabımıza. Sizler de bizim göstereceğimiz yöntemlerle artık TikTok'ta algoritmayı bozmadan takipçiler kazanabileceksiniz. Artık piyasanın yeni ürünleri arkadaşlar bunlar. Algoritmayı bozmadan, hesabınızın akışını bozmadan takipçi kazanma yöntemlerinden bahsedeceğiz sizlere. Şu anda bakın takipçimizin 2069 tane TikTok takipçisi mevcut durumda. Kendinize şöyle görmüş olduğunuz gibi bugün bu hesaba takipçi göndereceğiz. Kendisi bizlere Discord'dan ulaşmış takipçi gönderir misin diye. Biz de bugün takipçimizi videomuza hem konuk alıyoruz hem de bugün ona takipçi göndereceğiz. Kendisi güzel tatlı videolar paylaşıyor. Bizler aynı zamanda bu video içerisinde TikTok'la alakalı diğer tüm yükseltmelerin de nasıl yapıldığından bahsetmeye çalışacağız. O sayede artık bu videoyu izledikten sonra arkadaşlar TikTok'la alakalı herhangi bir sorunuz kalmamış olacak arkadaşlar. İsterseniz yavaştan başlayalım. Şöyle ben takipçimizin mesajını da sizlere göstereyim. Bakın burada kendisi mesaj göndermiş, kullanıcı adını bırakmış Discord sunucumuzda. Onu bugün seçtik arkadaşlar. Sizler de sosyal medya bölümünden kendi sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Yardımlaşabiliyorsunuz. Sohbet muhabbet edebiliyorsunuz. Etkinlik veya görev yaparak arkadaşlar bizlerden ücretsiz ödüller kazanıp videolarımıza konuk olma şansı elde edebiliyorsunuz. Discord sunucumuzun linkleri yorumlarda, sizleri de bekliyoruz. Bugün ise bu işlem için hesap.com.tr sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site bizlere bütün sosyal medya platformlarında yardımcı olan bir sistem. Aynı zamanda oyun ve uygulamalarda da yine bizlere oldukça fazla miktarlarda yardımcı olan bir sistem olduğunu söyleyebiliriz. Biz hesap.com.tr'nin linklerini yorumlar kısmına koyduk. Sizler de yorumlar kısmından hem Discord'da hem hesap.com.tr'ye ulaşabileceksiniz. İlk olarak arkadaşlar bakiye yükleme, kayıt olma falan onlardan bahsetmiyoruz zaten. Oldukça basit onlar. Bizim burada yapmamız gereken şey sosyal medya kısmına tıklamak. Fakat arkadaşlar sayfayı aşağıya kaydırdığınızda bakın oyunlarda hesap, item, apping gibi satışların olduğunu da görebiliyorsunuz. Zaten birazdan bunlara değineceğiz. Hatta site içerisinde satış bile yapabiliyorsunuz. Onlardan da birazdan bahsedeceğiz. Biz sosyal medya bölümüne tıkladık. Bakın arkadaşlar burada bizim bütün sosyal medya platformlarımız karşımıza çıkıyor. Bakın Kick'ten LinkedIn'e, Telegram'dan Reddit'e, Instagram'dan TikTok'a neredeyse her şey burada bulunmakta. Biz bunlardan TikTok bölümüne tıkladık. Ardından bakın artık TikTok'la alakalı bütün kategorilerdir, ilan tipleridir vesaire karşımıza çıkmış durumda. Soldan zaten görebiliyorsunuz. TikTok hesap al sat yapabiliyorsunuz. Takipçiler, beğeniler, izlenmeler gibi birçok şeyleri kazanabiliyorsunuz. PK savaş puanı ve canlı yayın izleyici gibi kategorilerde var. Bunları da kullanarak hesap geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir şöyle takipçi kısmına tıkladık. Şimdi arkadaşlar burada da artık takipçileri görebiliyorsunuz. Belirli miktarlarda takipçiler gönderilebiliyor tabii ki de. Ekstra bir miktar isterseniz mağazalara mesaj gönderebiliyorsunuz. Mesela 250 takipçi var, 5000 takipçi var, 750 takipçi var. Böyle böyle sınırsız şekilde arkadaşlar ilanlar bulunmaktaymış. Biz de şöyle bir tanesi alalım. Mesela 250 takipçi aslında bizim ihtiyacımızı oldukça fazlasıyla görecektir. Az önce bir tane ilan olmuştuk. Heh, şurada. Tıkladık arkadaşlar buraya. Bakın bu ilanımızın açıklama bölümlerine baktığımızda bizlere zaten detaylı bir şekilde söylemişler. Burada diyor ki işte 1000 takipçi ulaştığınızda canlı yayın açıp para kazanabilirsiniz diyor.
Kullanıcı adınızı yazmanız yeterlidir diyor. Hızlı tamamlanın diyor vesaire vesaire. Burada ilanımızda açıklamalar var. Bunları okumadan asla satın almayın. Önemli çünkü. Otomatik teslimat, yani satın aldığımız anda direkt olarak mağazaya iletilecek ve siparişimiz hızlı başlamış olacak. O da önemli. Güvenilir satıcı olması da önemli. TikTok hesabımıza geldik. Paylaş butonun üstüne gelip bağlantımızı kopyaladık ve gelip arkadaşlar satın al butonuna tıklıyoruz. Onaylıyorum butonuna tıklıyoruz. Kopyaladığımız linkimizi yapıştırıp evet satın almak istiyorum butonuna tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi oldukça basit bir şekilde TikTok takipçimizi hesap.com.tr'den aldık. Kesinlikle zorlanmadan arkadaşlar satın alım işlemleri tabii ki de yapabiliyorsunuz. Bunların birazdan sizlere ücretsiz versiyonunu da göstermeye çalışacağız. Bildirimler kısmına tıkladığınızda bakın otomatik teslimat olduğu için mağazaya iletildiğini sizler de görebiliyorsunuz. Artık teslimatımız bekleniyor. Mesela saat 9.55'te siparişimizi vermişiz. Birazdan başlayacaktır. Hatta istersek arkadaşlar ilan sahibiyle iletişim bile kurabiliyoruz, mesajlaşabiliyoruz. Aynı zamanda sitenin canlı destek kısmı da var. Bunlar önemli iletişim yolları diyebiliriz. Site içerisinde yani sınırsız iletişim seçenekleri olduğunu söyleyebiliriz. Artık 250 tane takipçimiz gelecek ve iki işlem sonrasında 2300 tane takipçiye ulaşmış olacağız. Kontrol edeceğiz. Site içerisinde bakın bildirimler kısmında zaten her şeyi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ekstra olarak çekilişler kısmından bahsedelim. Bakın zaten yeşile boyamışlar bu kısmı. Burada arkadaşlar bizlere ücretsiz ödüller dağıtılmakta. Bu çekilişlere mutlaka katılın. Mesela burada arkadaşlar bir tane çekiliş varmış. Buna şöyle biz katılalım. Bu çekilişler çünkü oldukça önemli. 5000 TL değerinde var. Daha sonra 800.000 TL değerinde var. 2000 TL değerinde çekilişler var. Bunlara kesinlikle ama kesinlikle katılmanız gerekiyor. Ücretsiz ödüller kazanmanız için bunlar oldukça önemli arkadaşlar. Aynı zamanda ilan ekle butonuna tıkladığınızda arkadaşlar site içerisinde ilan ekleyebiliyorsunuz. Yani satış yapabiliyorsunuz. Buradan istediğiniz tarzı ürünleri siteye ekleyerek para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ürününüzü istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz ve satış yaptıktan sonra dediğimiz gibi para kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız parayı hesaplarınızı geliştirmek için site içerisinde kullanabilirsiniz. Para çek özelliğini kullanarak kazandığınız parayı banka hesabınıza da çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu gibi şanslarınız zaten site içerisinde var. Artık TikTok takipçimizin gelmesini bekleyeceğiz. 2059 tane takipçimiz vardı. 69 tane takipçimiz var daha doğrusu. Bunların arttığını hep beraber göreceğiz. Birazcık bekleyip daha sonra geliyoruz. Evet arkadaşlar, en son 2069 tane takipçimiz vardı. Biz hesap.com.tr'den 250 tane sipariş vermiştik. F5 attık, bakalım gelmişler mi? Evet, görmüş olduğunuz gibi gelmişler. 2263 tane şu an takipçi ulaşmış durumdayız arkadaşlar. Yavaş yavaş tamamlanacaktır zaten bunlar. Siz de kolay, güvenilir ve hızlı bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla dışında beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.